Sevgili izleyiciler, <laughs> şapka turu. İzleyicilerimizden bazı cümleler var bu şapkanın içinde. Stüdyodaki konuklarımızdan cümleler var. Sizlerin hafta içi bize gönderdiğiniz, e-mail ile gönderdiğiniz cümleler var. Hepsi bu şapkanın içinde. Az sonra bunları çekeceğiz. 6 tanesini Yiğit'e ve Dilek'e vereceğiz. Onlar da doğaçlamanın içine, ben düdüğü çaldıkça doğaçlamanın içine bu cümleleri yedirecekler. Muhteşem bir tur. Çok komik. Az sonra izleyeceksiniz. <clears throat> Şimdi çekiyorum ilk cümleyi. Ne oldu?
Fatih ya bakıp bakıp gülüyor.
<laughs> Fatih acayip ya. Elektrikler kesildi. Elektrikler kesildi, çalışamadım. Kimin cümlesi? Sizin cümleniz. Teşekkür ediyoruz cümleniz için. Ne olacak bu Beşiktaş'ın hali?
Ah ah ah.
<laughs> Hadi bir tane telefonla alalım cümle.
Ah.
Hülya Tüfekçi.
Efendim.
Merhaba Hülya.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çok iyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyiz valla. Ne yapıyorsunuz?
İyiyiz valla, oturup sizi izliyoruz.
Kaç kişisiniz?
İzlenme oranınız müthiştir. Buna inanıyorum yani. Oraya mesaj yağacağına eminim ben.
Anlamadım.
Ya, boş ver.
Ha evet tamam. <laughs>
Söyleyemedi ya.
Ben
Burak seni de anlayamadım.
Bir de söylemeye yelteniyorum yani utanmadan.
<laughs> oraya SMS yağacağına eminim diyorum izlenme konusunda arkadaşlar.
Siz gönderdiniz mi?
Ben gönderemedim, sizi bekliyordum ama kızım da gönderdi, eşim de gönderdi. Kapatınca ben de göndereceğim.
Yok göndermeyin. Biz sizi yazıyoruz. Bir tane göndermiş kadar oldunuz zaten, yazıyoruz. Bir kişi daha.
Teşekkür ediyorum. Ben bir şey söylemek istiyordum mümkünse.
Tamam. Buyurun.
Biraz geç oldu ama öncelikle stüdyodaki konuklarım ve tüm Türkiye'nin Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı canı gönülden kutluyorum ben. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok mersi.
Biz de kutluyoruz gerçekten Atatürk'ü anma ve Gençlik ve Spor Bayramı'nın çok önemli bir gün. Zaten her taraf bayraklar.
Tabii ki Cumhuriyet'in ve demokrasinin bayrağını onlar daha da yüceltecek. Buna da eminiz Türkiye olarak.
İnşallah. Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Ve artı Mahşeri Cümbüş'e de çok teşekkür ediyoruz.
Peki.
Bu sıkıntılı günlerde hiç olmazsa yüzlere bir gülücük, ağızlara bir kahkaha veriyor. Çok teşekkürler.
Kendileri aday oluyorlar bu seçimlerde. <laughs> İstanbul. <laughs> Vallahi girseler ben oy veririm. Kesin oy veririm.
Herkes verir canım, hiç merak etmeyin.
Yüzümüzü güldürüyorlar gerçekten. Peki Hülya Hanım, sizden bir cümle alabilir miyiz?
Tabii ki saçlarını yıkamamışsın. <laughs>
Saçlarını yıkamamışsın.
Evet.
Kime ithaf ediyorsunuz bu cümleyi?
Vallahi saçlarını yıkamayan herkese. <laughs>
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz. Eşinize de sevgiler, selamlar, iyi geceler diliyoruz.
Çok teşekkürler, çok mersi.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Teşekkürler. Ben kamyon sürerdim Leonardo da Vinci.
Sürekli geliyordu bu cümle, nihayet okunmuş herhalde sahibi. Sürekli gönderiyordu.
Evet, inatla göndermeye devam etmiş. 4 cümle oldu. Hemen bir tane daha, bir tane daha. Akşama ne yapıyoruz? İnternetten gelmiş bu cümle. İsmail Toraman Düsseldorf'tan göndermiş. Oo. Akşama ne yapıyoruz demiş. Çok güzel. Telefon mu alalım yoksa ben çekeyim bir tane daha? Çekeyim. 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 Telefon. Yaşasın. Evet, telefon. Hadi.
Cafer Tufan Ankara'dan aramış.
Cafer Tufan. <laughs> Cafer merhaba.
Merhaba, iyi geceler.
İyi geceler Cafer, nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ediyoruz. Ne yapıyorsun gecenin bu saatinde bakayım?
Sizi seyrediyoruz. Müptela olduk.
Harika. <laughs> Kaç haftadan beri?
Eski kanaldan beri seyretmeye çalışıyoruz daha doğrusu.
Eskilerden.
Evet.
Bizim küçük anında görüntü aldığımız halleri hatırlıyor.
14 bölüm yapmış adam.
Peki çok güzel Cafer'cim. Cümle var mı?
Cümle var. Bizim kızımız olacak nasip olursa.
İnşallah.
Yani eli kulağında.
Hadi bakalım.
Ona dair bir cümle. Dünyaya hoş geldin yavrum.
Aa, çok güzel.
Çok güzel.
Peki ismi ne olacak kızınızın?
Nasip olursa Zeynep.
Efendim Zeynep mi?
Evet.
İnşallah. Dünyaya hoş geldin
Zeynep.
Yavrum.
yavrum. Yoksa Zeynep, neyse yavrum diyelim, güzel.
Zeynep mi ismi?
Dünyaya hoş geldin yavrum.
Yavrum daha güzel.
Çok teşekkürler Cafer. Allah analı babalı büyüsün inşallah Zeynep'i de.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
İyi geceler diliyoruz.
İyi geceler. Kolay gelsin.
Hemen Dilek ve Yiğit'e veriyoruz. Unutmuyorsunuz bu arada bizi izliyorsanız eğer kaç kişinin bizi izlediğini anlamaya çalışıyoruz. Lütfen iz yazın, 3450'ye gönderin. Tüm gelirler temaya gidecek. Sadece kaç kişinin bizi izlediğini, yani yalnız olup olmadığımızı anlamaya çalışıyoruz. Birkaç tane telefon geldi tabii ki. Şimdi bir çıkış noktası alacağız. Bu doğaçlama gösteri için. Eski sevgiliye bir düğün hediyesi ne olabilirdi?
Eyvah eyvah.
Sen de ama ben soruyu sormadan elini kaldırdın ya.
Sizini yollardım.
Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim.
Bu saatte sinirler bozulmaya başladı.
Evet.
Nikah masası olabilir.
Nikah masası yolluyorsun.
Hediye ediyor.
Evet.
İşkembe çorbası.
<laughs> O şu anda bizim ihtiyacımız olan şey. Evet.
Nuri Alço.
Çok güzel.
Allah belanı versin şarkısı.
Allah belanı versin şarkısı. Ha.
Dereceli bir gözlük.
Dereceli bir gözlük. Evet. Bir tane de şu güzel gözlü arkadaşımızdan alalım.
Kına.
Yani son oldu ama güzel geldi.
Cuk diye söyledi yani.
Kına. Kına. Öyle bir şey yaşadınız mı geçmişte? Tamam peki. Hep beraber sayıyoruz. Sıfır demiyoruz. 3, 2, 1.
Bravo, bravo, damat bey yok mu? Bravo, bravo. Karşılamaya gelmedin beni eski karın. Kına getirdim sana.
Ne işin var kız burada?
Ne demek ne işim var? O kadına iki çift lafım var.
Ne işin var?
O da benim çektiğim şeyi çekmesin.
Yok ya. Sen karışma.
Dilek.
Ağzını açıp hiçbir şey söyleme. Çektin gittin, bırak artık.
Ne olacak bu Beşiktaş'ın hali?
Ne olacak?
Senin haline döndü işte.
Hadi canım oradan. Benim halimeymiş. Senin haline döndü esas.
Hadi. Daha 2 ayı geçmedi. O kadar mı bezdirmiştim ben kendime?
Yiğit.
Aman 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 aman. Nasıl sıkılmışım ben senden. Aynı şeyleri o kadın da çekecek. Çekmesin diye söyleyeceğim ben ona.
Akşama ne yapıyoruz?
Bana mı diyorsun?
Evet sana diyorum.
Artık sen yeni karınla ne yapıyorsan bilmem. Ha geliyor şuna bak kılıksız.
Ah! Sen ona hiç bakma hayatım. Sen üstünü başını hazırlan.
Bacım.
Akşam seninle beraber
Sana iki çift lafım var bu adam hakkında. Bak.
Sen inanma ona.
Dilek.
Bana bak. Çek git evine artık.
Saçlarını yıkamamışsın gelin hanım kokuyor.
Sen...
Allah Allah. Ulan bu gelinliği mi aldın Allah'ını seversen?
Ne var, beğenemedin mi? Kıskanç.
Tarlatana bak. Kıskanç mı? Sen mi kıskancın?
Kıskançsın. Tabii sensin kıskanç.
Ben yarın evlensem sen basarsın be.
Yiğit.
Ben yine dürüstlüğümle geldim. Bravo bravo bravo.
Elektrikler kesildi, çalışamadım, bu kadarını dikebildim. Allah Allah. Ama sen daha gelinliğin önemli kısmını, duanı görmedin. Gel kız. Sen terzi kocan varken boşarsan böyle olursun işte.
Başlarım tabii sana. Tabii başlarım. Sen benim başıma çorap örüp gittin. O kadar masrafı filan benim üstüme yıktın. Gelin hanım gelin hanım altından alıp kaçacak bu adam. Kaçtı benden kaçtı. Benim babamı da
Hop.
Son 30.
amcamı da hepsini de borca soktu bu.
Kim? Ben.
Dilek.
Yalan söyleme kız. Yalan söyleme. Zilli. Çıkar ya dışarı.
Dünyaya hoş geldin yavrum. Kınayı getir anne. Al bir tutam sen nereye yakacağını biliyorsun.
İstemez. İstemez. Ya rahat bırak bizi artık ya. Çek git, bırak beni karımla be.
Mutsuz olursun.
Yiğit.
Bahtiyar hep beni düşünürsün. <laughs> Gece rüyana girerim. Akşam ne yapacağız diye sordu bana. Yalanı varsa ağla kız. Ağla. Şuna bak.
Ben kamyon sürerdim. Leonardo da Vinci.
Hatırlıyorsun değil mi?
Hatırlıyorum.